on iki Ekim. Osian gönlümde Homeros'un yapıtlarının yerini aldı. Beni öyle bir dünyaya sürüklüyor ki. Ayın pırıltıları arasından atalarımızın ruhlarını sisler içinde hatırlatan bir fırtınanın estiği kırlarda dolaşıyorum. Dağlardan, ormandaki rüzgarın uğultusu içinde ruhların zayıf iniltilerini, sevgilisinin yosun kaplı, sonra etrafını otlar bürümüş mezarı başında inim inim inleyen kızın feryatlarını işitiyorum. Oralarda ağır ağır yürüyen yaşlı şairi buluyorum sonra. Geniş kırlarda atalarının ayak izlerini arıyor, hissediyorum. Ama sadece onların mezarını buluyor ve fırtınanın çalkaladığı denizde kaybolan sevimli akşam yıldızına doğru inleyerek bakıyor. O sevimli pırıltının yiğitlerin yollarını aydınlattığı, ay ışığının zaferden dönen çelenklerle süslü gemilerine ışık saçtığı geçmiş zamanlar yiğitlerinin ruhlarında yeniden canlanıyor. Alnındaki derin kederi okuyorum. Yalnız kalan bu son kahramanın bitkin halde mezara doğru eğilişini görüyorum. Ölülerinin kaybolmaya yüz tutmuş gölgesinde yeni yeni ve yakıcı sevinçlerle kendine gelmeye çalışıyor. Soğuk toprağa, rüzgarın dalgalandırdığı uzun çimenlere doğru eğiliyor ve haykırıyor. Beni en iyi zamanlarımdan tanıyan o yolcu gelecek ve şair nerede, Fingal'in büyük oğlu nerede diye soracak. Şimdi mezarının üstünde dolaşıyor ve beni dünyada boşuna arıyor. Ah dostum, asil bir savaşçının kılıcını alıp ağır ağır ölüme götüren yakıcı acılardan yiğidimi kurtarmak, kurtuluşa kavuşan o yarı tanrıya kendi ruhumu yollamak istiyorum. on dokuz Ekim. Göğsümde şiddetle duyduğum bu boşluk. Ah, nedir bu korkunç boşluk? Durup durup kendi kendime onu bir kere, yalnız bir kere bağrıma basabilsem, bütün bu boşluk dolacak diyorum. yirmi altı Ekim. Evet dostum, insanın hayatta bir varlıktan çok az ama pek az nasibi olduğunu giderek daha iyi anlıyorum. Lotte'ye bir arkadaşı gelmişti. Ben de bitişik odaya girip elime bir kitap aldım. Fakat bir türlü okuyamadım. Kalemi alıp yazmaya başladım. İçeride alçak sesle konuştuklarını duydum. Birbirlerine manasız şeyler, şehirden haberler anlatıyorlardı. Falanca evlenmiş, öteki hasta, diğeri de çok hastaymış. Bir tanesi kuru bir öksürüğe tutulmuş, yüzü bir deri bir kemik olmuş, iki de bir fenalık geçiriyor, yaşadığı hayat değil, diyordu. Lotte de, N'nin durumu da iyi değil, dedi. Öteki, her tarafı şişmiş, diye ekledi. Onlar konuşurken ben de hayalimde bu zavallıların yatakları yanında bulunuyordum.
Onların nasıl istemeyerek hayata sırt çevirdiklerini görüyordum. Halbuki Wilhelm, bizim hanımlar tanımadıkları biri ölüyormuş gibi kayıtsızca bundan söz ediyorlardı. Etrafıma bakıp odaya göz gezdirince Lotte'nin elbiselerini, Albert'in kağıtlarını, artık iyice alışık olduğum şu mobilyağı, hatta bir de mürekkep şişesini görüyorum ve şöyle düşünüyorum. Senin bu evdeki yerin nedir? Herkes için her şeysin. Dostların sana değer veriyor. Onlara neşe ve sevinç getiriyorsun. Sanıyorum ki onlar sensiz olamazlar. Ama sen bir gitsen, bu çevreden uzaklaşsan, senin yokluğunu, bıraktığın boşluğu hissedecekler mi? Bu boşluğu duyacaklarsa bu ne kadar sürecek? İnsan hayatta geçici bir yolcudur. Kendi varlığına en çok inandığı, dostlarının hatıralarında ve gönüllerinde en çok izler bıraktığını sandığı yerde bile kalplerden silinir ve izleri kaybolur. Hem de ne çabuk. yirmi yedi Ekim. Çok zaman göğsümü parçalamak, beynimi dağıtmak istiyorum. Biz insanlar birbirimiz için ne kadar az şey yapabiliyoruz. İçimde sevgi, sevinç, sıcaklık ve coşkunluk yoksa bunu bana kimse veremiyor. Kalbim mutluluk içinde bile olsa, karşımda soğuk ve cansız duran bir kimseyi mutlu edemiyorum. yirmi yedi Ekim. Çok şeye sahibim ama bunu düşünmek her şeyimi silip süpürüyor. Nelerim var? Fakat onsuz her şey bana hiç oluyor. otuz Ekim. Belki yüz kere onun boynuna atılmamak için kendimi nasıl tuttum bilemezsin. Ulu Tanrı bilir, karşınızda bu kadar çok güzellikler görüp de onlara dokunamayışınız ne kadar da zordur. Oysa dokunmak doğanın insana verdiği bir içgüdüdür. Çocuklar her gördüğü şeyi tutmak istemezler mi? Ya ben? üç Kasım. Kaç defa yatağa yatarken bir daha hiç uyanmamayı istemiş ve hatta bazen bunu umut etmişimdir. Sabahleyin gözlerimi açıp güneşi tekrar görünce yine kederlenirim. Ne olur bir kaçık olaydım. Havaya, başka bir kişiye, yolunda gitmeyen bir işe suçu yükleseydim. Belki o zaman bu çekilmez derdi üstümden atabilirdim. Ne talihsizmişim. Bütün kabahatin yalnız bende olduğunu iyice anlıyorum. Ama neden suç olsun? Bir zamanlar tüm sevinçlerin kaynağı gibi şimdi de bütün kederlerin kaynağının bende olması yetmez mi sanki?
Vaktiyle duygular içinde yüzen, her adımda kendime bir cennet yaratan, bütün dünyayı sevgiyle kucaklayacak bir kalbi olan ben değil miydim? Bu kalp şimdi ölü. Artık coşmuyor o. Gözyaşlarım kurudu. Ferahlatıcı gözyaşlarımın artık tazelemediği duygular alnımı bir korku ifadesiyle buruşturuyor. Çok acı çekiyorum. Çünkü hayatımın tek sevincini, çevremde yeni dünyalar yaratan yüce ve canlandırıcı yaşam gücümü kaybettim. Yok artık o, yok artık. Penceremden uzaktaki tepelere bakınca sabah güneşinin sisleri deldiğini, henüz uyanmış yeşil çimenlerin üstüne ışık saçtığını, sevimli ırmağın yaprak dökmüş söğütlerin arasından kıvrıla döküle bana doğru geldiğini görüyorum. Ama bu güzel tabiat cansız bir tablo gibi karşımda duruyor. Tüm bu güzellikler kalbimde bir damlacık mutluluk uyandırıp beynime gönderemiyor. Tanrı'nın huzurunda kurumuş bir çeşme, delik, eskimiş bir kova gibi duruyorum. Kaç defa kendimi yerlere atıp başının üstündeki göğün tunç gibi kaskatı durduğu ve toprağın susuzluktan çatladığı zamanlarda yağmur isteyen bir çiftçi gibi Tanrı'ya bana gözyaşı vermesi için yalvardım. Ama biliyorum ki Tanrı yağmurunu ve güneşini bizim bu öfkeli yakarışlarımızla vermez. Ama şimdi hatırlıyorum da içimi kemiren o eski günler neden öyle tatlıydı? Tanrı'nın rahmetini sabırla beklediğim, bana verdiği sevinci içten ve minnet dolu bir kalple duyduğum için mi? sekiz Kasım. Yaptığım her işte aşırıya gittiğimi düşünüp bana kırılıyor. Ama ne tatlı bir kırgınlıktır bu. Bazen bir bardaktan başlayıp şarap şişesini dibine kadar içmek gibi bir aşırılık yüzünden. Böyle yapmayın diyordu. Beni, Lotte'yi düşünün. Sizi düşünmek mi dedim. Bunu bana söylemek ihtiyacını mı duyuyorsunuz? İstesem de istemesem de siz daima benim içimdesiniz. Bugün mesela geçenlerde arabadan indiğiniz yerde oturuyordum. Ortaya attığı konunun derinlerine dalmayayım diye başka şeylerden söz etmeye başladı. Ben artık kendimde değildim dostum. Onun elinde oyuncağım. on beş Kasım. Teşekkür ederim Wilhelm. Bana acıyorsun, samimi öğütler veriyorsun. Ama yalvarırım biraz sakin ol. Bırak şu fırtınayı böyle geçireyim. Bütün yorgunluğuma rağmen daha dayanacak gücüm var. Dini inancımın sağlam olduğunu bilirsin. İnancın güçsüz kalanlara destek, susuzluktan cayır cayır yanan sevgilinin yüreğine su serpecek bir kaynak olduğunu anlıyorum. Ama acaba bu herkese nasip olmuş mudur, olacak mıdır? Şu koca dünyaya bir göz at. Binlerce insanın bundan nasibini almadığını göreceksin. Yine daha binlerce insan bundan yoksun kalacaktır. Peki acaba bu bana nasip olacak mı?
Tanrı'nın elçisi bile onun kendisine bağışladıklarının her zaman yanında olacağını söylemiyor mu? Acaba ben Tanrı'nın bağışladıklarından mıyım? Ya kalbimin bana sezdirdiği gibi Tanrı beni kendine alıkoymuşsa? Yalvarırım beni yanlış anlama. Bu masum sözlerimde bir alay kokusu arama. Senin önüne ruhumu olduğu gibi seriyorum. Gizlim saklım yok. Yoksa hiç konuşmazdım. Benim gibi başkalarının da pek az bildiği konular üzerinde ağzımı bile açmak istemem. İnsanın kaderi nasibini aldıktan sonra göçüp gitmekten başka nedir ki? Bu kadehten içenler peygamberin bile acıdan yüzünü buruşturmuşken ben niçin büyüklük satıp bundan tat aldığımı göstermeye kalkışayım? Söylemekten niye çekineyim? Öyle korkunç anlar geçiriyorum ki bütün varlığım olmak veya olmamak arasında titriyor. Geçmiş günler bir şimşek gibi geleceğin karanlık uçurumları üstünde parıldıyor. Çevremde her şey batıyor. Sanki dünya benimle birlikte alt üst oluyor. İyice çökmüş, gücü kesilmiş ve durmadan uçuruma yuvarlanan bir kimsenin çaresizlik içinde çabalarken derin ilintiler halinde gelen sesi değil mi bu? Tanrım, Tanrım, bu kulunu niçin yüzüstü bıraktın? Gökyüzünü bir bez gibi perde perde açan elin sahibi bile bunu söylemekten kurtulamamışken ben niçin bundan utanayım? Niçin çekineyim? yirmi bir Kasım. Beni de kendini de yok edecek zehri hazırladığını görmüyor, anlamıyor. Bana uzattığı ölüm zehrini büyük bir minnetle bir bardakta yuvarlıyorum. Sık sık, hayır sık sık değil, ara sıra bana yönelttiği tatlı bakışlar elinde olmadan duygularımı benimsediğini gösterirken yüzünde okunan memnuniyet, çektiğim acılardan dolayı alnında izler yapan acınmalar. Nedir bütün bunlar? Dün ayrılırken bana elini uzatarak güle güle sevgili Werther dedi. Sevgili Werther. İlk defa olarak bana böyle diyordu. Bu söz iliklerime kadar işledi. Dönüp dolaşıp belki yüz defa kendi kendime bunu tekrar ettim. İçimden bunu söyleyerek yatacağım sırada birden "İyi geceler sevgili Werther" dedim. Sonra da kendime güldüm. yirmi iki Kasım. Tanrı'ya yalvarıyorum onu bana versin diye. Ama çok zaman da onu benim sanıyorum. O benim olsun diyemiyorum. Çünkü o başkasının. Acılarımla alay ediyorum. Gönlümü kendi halime bıraksam birbirine en aykırı duygular bir araya gelecek ve biliyorum içinden çıkamayacağım. yirmi dört Kasım.
O da anlıyor neler çektiğimi. Bugün bana öyle bir baktı ki bakışı kalbimin en derinine işledi. Onu odasında yalnız buldum. Hiçbir şey söylemedim. O da yalnızca bana bakıyordu. Ondaki çekici güzelliği, yüzünde parlayan ruh yüceliğini görmüyordum artık. Bütün bunlar gözümün önünden silinmişti. Çok daha etkili bir bakışla beni büyülemişti. Bu bakış samimi bir acıma, tatlı bir ürperme ile doluydu. Niçin ayaklarına kapanmıyordum? Neden boynuna atılıp bu bakışa binlerce öpücükle cevap vermiyordum? Çareyi piyanoya kaçmakta buldu. Hem çaldı hem de hafif ve tatlı sesiyle güzel güzel söyledi. Dudakları bana hiç böyle güzel görünmemişti. Sanki bu dudaklar piyanodan çıkan tatlı sesleri emmek için iştahla aralanmıştı. Yalnız bu seslerin gizli yankısı sadece o güzel ağızdan duyuluyor gibiydi. Ah, ne olur sana bunları duyduğum gibi anlatabilseydim. Daha fazla dayanamadım. Başımı öne eğdim ve yemin ettim. Ey üstünde meleklerin uçuştuğu güzel dudaklar, size bir öpücük kondurmaya hiçbir zaman cesaret edemeyeceğim. Ama bunu istiyorum da. Fakat görüyor musun? Onu lekelemek kaygısı bir duvar gibi karşıma dikiliyor. Sonra bunun günahını çekmek de var. Günah mı? yirmi altı Kasım. Bazen kendi kendime şöyle diyorum. Bu kadar yalnızca sana özel, senden başka herkes mutlu. Hiç kimse böylesine acı çekmemiştir diyorum. Sonra eski bir şairi okuyorum ve kendi kalbimin içini görüyormuş gibi oluyorum. Derdim çok büyük. Benden önce bu kadar çok acı çeken olmuş mudur acaba? otuz Kasım. Artık kendime gelemeyeceğim galiba. Nereye gitsem beni zıvanadan çıkaracak bir olayla karşılaşıyorum. Bugün yine öyle oldu. Ah kaderim, ah şu insanlık. Öğle üzeri dere kenarında geziyordum. Canım yaşamak istemiyordu. Her taraf ıssızdı. Dağdan soğuk ve rutubetli akşam rüzgarı esiyordu. Vadinin üstüne koyu yağmur bulutları toplanıyordu. Uzaktan yeşil renkte ceketli birisini gördüm. Kayaların arasında dolaşıyor, yerden ot topluyordu. Yanına yaklaştım. Ayak seslerini duyunca bana doğru döndü. Pek ilgi çekici bir yüz ifadesi vardı. Asıl dikkati çeken de bu ifadedeki sessiz keder haliydi. Ama bu onun yüzüne bir tatlılık veriyordu. Siyah saçları ikiye ayrılıp iğnelerle tutturulmuş, geri kalan kısmı da kalın bir örgü halinde omuzlarından aşağı sarkmıştı. Kıyafetinden fakir bir kimse olduğunu anladığım için yaptığı işle ilgilenmemi hoş göreceğini düşünerek ne aradığını sordum. Derin bir ah çekerek, "Çiçek arıyorum ama," diye cevap verdi. "Bir tane bile bulamıyorum."
Gülümseyerek, şimdi çiçek mevsimi değil ki, dedim. Bana doğru yürüyerek, şimdi çiçekten bol bir şey yok, dedi. Bizim bahçede güller ve iki çeşit hanımeli var. Birini bana babam verdi. Ayrık otu gibi çoğalıyorlar. İki gündür çiçek arıyorum ama bulamıyorum. Aramadığınız zaman ayağınıza dolaşırlar. Sarısı ayrı, mavisi, kırmızısı ayrı. Kantar otunun güzel çiçeği olur mesela. Ama şimdi hiçbirini bulamıyorum. Halinde bir tuhaflık sezdim ve bir yolunu bulup sordum. Ne yapacaksınız bu çiçekleri? Acayip ve titrek bir gülümseme yüz çizgilerini değiştirdi. Parmağını dudaklarının üstüne koyup, kimse duymasın ama sevgilime bunlardan bir buket vereceğimi söyledim, dedi. Bak bu güzel dedim. Oh, diye devam etti. Onun başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Çok zengin. Öyleyse bukete sevinecek dedim. Onun mücevherleri ve bir de tacı var. Hükümet bana alacaklarımı ödeseydi başka türlü bir insan olurdum. Zamanında benim de halim vaktim iyiydi. Şimdi ne elde kaldı ne avuçta. Ben artık... Gökyüzüne çevirdiği ıslak gözleriyle her şeyi anlatıyordu. O zamanlar mutluydunuz demek öyle mi diye sordum. Ah, o günleri çok arıyorum dedi. Öyle mutlu, öyle kaygısız, sudaki balık gibi tasasızdım. Biz böyle konuşurken yolda yaşlı bir kadın göründü. Henry diye bağırdı. Neredesin Henry? Seni aramadığımız yer kalmadı. Yemek yiyeceğiz, haydi gel. Kadına yaklaşarak, sizin oğlunuz mu diye sordum. Evet efendim, o benim zavallı oğlum diye cevap verdi. Tanrı onu bana dert diye vermiş. Sordum. Ne zamandan beri böyle? Altı aydan beri böyle. Sessiz bir hali var dedi. Tanrı'ya şükür şimdi biraz daha iyice. Önceleri bir yıl kadar iyice deliydi. Tımarhanede onu zincire bile vurdular. Şimdi kimseye zararı dokunmuyor. Krallarla, imparatorlarla aklını bozmuş. Eskiden kendi halinde iyi bir insandı. Bana bakıyordu, eli kalem tutuyordu. Günün birinde bilmem ne oldu, bir kara sevdaya tutuldu. Üstüne şiddetli bir nöbet geldi. Sonra da delirdi. Şimdi de gördüğünüz gibi işte. Ah, hepsini size anlatacak olsam. Kadının sözünü kestim ve sordum. Vaktiyle pek mutlu, pek iyi olduğunu söylüyor. Ne zamandı bu? Acıyan bir gülümseyişle, zavallı dedi. Bununla kendini bilmediği günleri kastediyor. O günler hiç ağzından düşmez. Bu sırada tımarhanedeydi. Aklını iyice kaybetmişti.
Kadıncağız bu sözleri söylerken üstüme şimşek çakmış gibi oldu. Eline biraz para sıkıştırdım ve aceleyle uzaklaştım. Hızlıca yürüyerek şehre giderken şöyle diyordum içimde. Bak, suda balık gibi kendinden habersiz yaşarken ne kadar mutluymuşsun. Ey ulu Tanrım! Önce akıl sahibi olup sonra onu kaybetmedikçe mutlu olmamak insanların kaderi mi? Zavallı deli, senin kederine de içinde bulunduğun akıl perişanlığına da ne kadar imrendim bir bilsen. Ümitle dolu olarak sevgiline çiçek toplamaya gidiyorsun. Hem de kışın. Bulamadığına üzülüyorsun. Neden bulamadığını anlayamıyorsun. Bense ümitsiz ve amaçsız avare avare dolaşıyorum ve geldiğim gibi geri dönüyorum. Hükümetten parayı alsaydım neler yapardım diye düşünüyorsun. Zavallı yaratık, mutlu olamayışının suçunu başkalarına yüklüyorsun. Kederinin yıkılan kalbinde, bozulan beyninde olduğunu bir türlü anlamıyorsun. Dünyanın bütün kralları bir araya gelseler seni bu durumdan kurtaramazlar. Derdine derman bulmak için çok uzaklara giden bir hastanın bu sebeple hastalığı daha çok depreşirse, ölüm ağrıları çoğalırsa onun haline gülmeli mi? Ona gülen belasını bulsun. Daralıp da ümidini kesince derdini unutmak ve acılarından kurtulmak için peygamberin mezarına kadar gidenler var. Onlar sarp yollarda her adım attıkça topukları yarılırken içindeki yaraya birer damla merhem bulup bir gün daha fazla yürürse sıkıntıları daha azalır. Yumuşak yastıklar üzerinde oturan sizin gibi laf ebeleri buna saçmalık der. Ulu Tanrım, gözyaşlarımı görüyorsun. İnsanı bu kadar aciz yaratığın halde onun elinde olanı alan, sana karşı beslediği birazcık inançtan bile yoksun bırakan kardeşler vermesen olmaz mıydı? Bir ot kökünden, bir asmadan şifa beklemek sana inanmak değil midir? Her saat muhtaç olduğumuz şifayı ve avuntuyu çevremizde bulunan her şeye veren sen değil misin? Varlığının derinliğine bir türlü ulaşamadığım yüce Tanrım. Ruhum seninle dolu iken şimdi benden neden yüz çevirdin? Beni yanına çağır. Daha fazla bekletme. Bu dayanılmaz bir ateşle yanan ruhumun artık zerre gücü kalmadı. Bir baba hiç beklemediği zamanda oğulup gelip de boynuna sarılsa, "Babacığım ben geldim, isteğin üzere hayat yoluna daha fazla katlanmam gerekirken dayanamayıp yolu yarıda bıraktığım için bana kızma. Dünyanın durumu her yerde bir. Bir yandan zahmet ve çalışma, öbür yanda ödül ve sevinç. Ama bunlardan bana ne? Ben ancak senin yanında rahat ederim. Acımı da, sevincimi de senin yanında bulmak isterim" dese ona kızabilir mi? Sen sevgili ve ulu Tanrım, bu kulunu kapından kovar mısın?